Ev Avcısı bugün Bodrum Yalıkavak'ta. Bugün Bodrum'daki malikane tadında villamızın satışına başlıyoruz ve onun tanıtımını yapacağım sizlere. Ee, hemen villamızın özelliklerine gelecek olursak bir buçuk dönümün içinde dört artı bir iki yüz seksen metre kullanıma sahip bir villa. Ayrıca dört tane banyomuz ve saunamız var. Tabii ki şu anda içinde de bulunduğumuz otoparkımız. Ee, bu otoparka en az üç tane hatta daha fazla arabanızı park edebilirsiniz. Ee, geniş bahçemiz var. Bir buçuk dönümün içinde olduğunu söylemiştim. Bir de sonsuzluk bir havuzumuz var. Evet, isterseniz şimdi hemen evimizin detaylarına geçelim. Şimdi sitemizin içindeyiz ve butik bir site burası. Onun özelinde de sizin daha ayrı bir girişiniz var bu bölümde ve buradan evimize gidiyoruz. Evimiz tabii ki tek katlı, bunu söylememiştim girişte. Buradaki doku çok güzel, ahşapla kaplanmış. Gene burada ömürlük bir kaplamanız var. Ve evet, hemen bu giriş bölümündeki küçük bahçeyi de sizlere göstermek istiyorum. Ve burada bir mandalina, hatta iki mandalina ve bir de portakal ağaçlarınız var. Evet, birazdan bunların tadına biz Doruk'la bakacağız. O tarafa geçmek istemiyorum. Hemen giriş bölümünden devam etmek istiyorum. iki altmış boyundaki giriş kapımızdan geçiyoruz. Evet, girer girmez hemen sağ tarafta çok uzun ve büyük dolaplar var. Hemen şöyle sırayla göstermek istiyorum. Burada elektrik ve sigortalarınızın olduğu bölüm. E, sigortalarınızın ve elektrik altyapısının olduğu bölüm. Ve hemen şuraya geliyorum. Burada e, ısıtma sistemlerinizin takılacağı altyapı.
Ve burada ayakkabılığımız var. Evet, tabii ki bizim malzemelerimiz de var burada ve portmantomuz. Evet, girer girmez e, portmantonuz, ayakkabılarınız hepsi hazır. Burada e, kapılarımız var, onlara daha sonra bakacağız. Evet, koridordan geçtikten sonra salon bölümündeyiz. altmış beş metre büyüklüğünde geniş bir mutfak salonumuz var. Salona girer girmez, hatta evin içine girer girmez çok aydınlık. Çünkü hep beyaz kullanılmış, beyaz, krem, gri tonlarında kullanılmış. O yüzden gerçekten çok aydınlık ve salona girdiğiniz anda karşı taraf boydan boya cam, e, sürgülü kapı. Bu hem çok aydınlık olmasını sağlıyor, aynı zamanda da gerçekten burada güzel bir manzaranız var. Dağları görebiliyorsunuz. Çok da küçük olsa denizi de bahçenizden görebiliyorsunuz. Fakat buradaki güzellik sizin mahrem olmanız. Yani hiçbir yerden e, buranın gözükmemesi, fakat sizin dağları izleyebilmeniz tabii ki aynı zamanda çok doğal bir ışık geliyor içeriye ve sonsuzluk havuzu buradan görüntüsü çok güzel. Evet, neyse biz o tarafa daldık ama ben hemen tekrardan mutfağımıza dönmek istiyorum. Sadece dolap bölümünde antresit kullanılmış. Diğer bölümler hep beyaz ağırlıklı. U şeklinde bir mutfak tezgahımız var bu bölümde. Hemen şu dolapların detaylarını da sizlere göstermek istiyorum. Evet, led ışıklı olması buraya gerçekten güzel bir hava vermiş. Evet, böylelikle de içerideki bütün ürünlerinizi de görebiliyorsunuz. Burada fırınınız hazır ama mikrodalgamız yok ve bu dolapları açtığımız zaman evet ortaya buzdolabımız çıkıyor. Ee, dolaplarla kaplanmış. Böylelikle bir bütünlük sağlanmış. Evet, burada da dip frizimizi, dip frizimizi görüyoruz ve şurada hemen şunları da göstermek istiyorum sizlere. Ee, gayet yeteri miktarda mutfak eşyalarınızı koyabileceğiniz bölümler. Evet, bunlar biraz epeyce yüksek. Neden yüksek? Çünkü tavanımız çok yüksek. O yüzden <laughs> dolapları da tavana kadar kullanmışlar. Evet, buradan salon bölümüne geçtiğimizde ferah geniş bir salonumuz var. Ayrıca şunu söylemeyi unuttum. Burada yerden ısıtmamız mevcut ve V R F sistem gömme klimalarımız da hazır. Evet.
Ben şöyle Doruk bir oturup şuradan bahçe ve o bahçenin arkasında da zeytin ağaçlarını görüyorsunuz ve dağlarda sonsuzluk havuzunuz, bahçeniz ve hemen arkasında zeytin ağaçlarınız var. Ben hatta şöyle geçeyim çünkü manzarayı ben izliyorum ama isterseniz şöyle kamera açısını değiştirerek manzarayı size izletebilirim. Lokasyon olarak çok güzel bir noktadayız. En önemli özelliklerinden bir tanesi buradan marina, Yalıkavak Marina'ya üç yüz metre uzaktasınız. Tabii bu kuş uçuşu ama normal yoldan gittiğinizde de sadece yedi yüz metre uzaklıkta. O yüzden önemli bir noktadayız. Bunun kesinlikle altını çiziyorum. Geniş, ferah bir salon. Buraya bir adet e, süs e, şöminesi yapılmış. Büyük, tam e, televizyonla aynı boyutta. Ve buraya bir köşe koltuk koyabilirsiniz. Ee, dediğim gibi altmış beş metrekare bir mutfak salonunuz var. O yüzden burada yapılacak çok şey var diyebilirim ben size. Şimdi buradan gönlüm bahçeye çıkıp havuzun oraya çıkıp oralara gitmek istiyor. Fakat öncelikle evimizi sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden ilk önce bir odalarımıza geçelim. Daha sonra da bahçeye çıkacağız. Evet, burası ilk odamız. on üç metrekare büyüklüğünde. Bu on üç metrekare büyüklüğünün içinde banyosu dahil değil. Bütün odalarımızda dört oda olduğunu söylemiştim. Bütün odalarımızın kendine ait banyo tuvaleti var. Hemen buradan şunu göstermek istiyorum. Burası e, bütün odalarınızdan yeşilliği görüyorsunuz. Kesinlikle ve tamamen açılan kapılarımız var. Direkt dışarıya çıkabiliyorsunuz. Evet, burada da bir adet portakal ağacımız var. Bodrum mandalini ve Bodrum portakalı. Evet, hemen şurayı kapatayım. Ee, bir şey daha söylemeyi unuttum. Bütün kapı pencerelerimizde otomatik panjur sistemi mevcut. Evet, hemen buradaki ilk banyomuza göz atmak istiyorum. Ee, burada, buralarda aydınlık genel itibariyle bütün banyolarımızda siyah ağırlıklı kullanılmış ama burada daha fazla bir beyaz tonları kullanılmış ve çift lavabomuz var. Şurayı da göstermek istiyorum. Doruk hemen. Evet. Duş bölümümüzü de göstermek istiyorum. Tabii ki e, bu benim çok hoşuma giden bir bölüm. E, boyum uzun olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bu gerçekten çok hoş. Evet. Hemen bu odamızdan çıkıyoruz. Evet, bu odadan çıktık. Yollar biraz uzun. Fakat girişte atladığım iki kapı vardı. Ve hemen size o kapıları göstermek istiyorum. Burası birincisi çamaşır odası ve malzemelerinizi koyabileceğiniz oda. Geniş bir oda. Evet, burada fazla oyalanmadan hemen girişteki tuvaletimizi de göstermek istiyorum. Girer girmez hemen evin girişinde sol tarafta da bir adet sadece tuvaletimiz.
mevcut. Burası siyah ağırlıklı yapılmış ve evet, girişten sağ tarafa gidiyoruz. Koridordaki ilk odamız. Bu odamız on dört metrekare büyüklüğünde, gene kare yapıda. Dediğim gibi buradan bütün hepsinden bahçe ve dış bölüme çıkış var. Hepsinden dışarıya çıkabiliyorsunuz. Otopark bölümüne dışarıya bu bölümden çıkabilirsiniz. Ve hemen bu odadaki banyomuza da göz atmak istiyorum. Evet, burası daha koyu tonlarda siyah ağırlıklı e, yapılmış bir banyo. Evet, gayet de şık gözüküyor. Bu arada şeyi de söylemek istiyorum. Onu söylemeyi unuttum. Şuradan gösterebilirim. Kapılarımızın boyu da yüksek. Hepsi iki otuz. iki metre otuz santim büyüklüğünde. Evet, buradan üçüncü odamıza geçiyorum. Üçüncü odamız on beş metrekare büyüklüğünde, gene kare yapıya sahip. Buradan e, göstermek istiyorum. Gene otopark alanına çıkıyorsunuz. Sürgülü bir burada kapımız var. Bütün odalarımızda, bunları atladım söylemeyi, fakat bütün odalarımızda e, dolaplarımız mevcut. Dört kapaklı bu odada bir dolabımız var. Evet, hemen sizlere buranın da banyo tuvaletini göstermek istiyorum. Evet, gri, e, koyu gri ağırlıklı bir banyomuz var. Diğerlerinden bir tık daha küçük ama banyolarda gayet geniş ve çok başarılı olmuş. Ana yatak odamıza girmeden önce atladığımız bir kapı var ve size o kapıyı, o kapıdan içeri girmek istiyorum ve saunamız. Sauna artı duş bölümü. Evet Doruk, saunamıza geldik. Çiçeklerimiz de var. Ee, fakat tabii ki şu anda aktif değil saunamız. Evet, sauna bölümümüzü de gördük. Evde böyle bir imkanı olması bence gayet güzel olmuş. Buradan son odamız ana yatak odası. En geniş, en ferah odamıza geldik. otuz bir metrekare büyüklüğünde sadece odanın büyüklüğü. Ayrıca birazdan hemen bakacağız. Ee, giyinme bölümü ve tabii ki içinde bir de ebeveyn banyomuz mevcut. Buraya çift kişilik bir yatak koyulmuş. Burada makyaj masanız var ve aynanız var. Gördüğünüz üzere hala çok geniş bir alan var. Tabii ki en güzel yanlarından bir tanesi de buradan e, ateş çukuruna çıkıyorsunuz. Evet, birazdan ateş çukuruna çıkacağız. Şimdi ana yatak odamızdaki Giyinme bölümünü göstermek istiyorum. Evet, tabii ki mevsim kış. Bahçe mobilyalarının bir takım aksamları burada. Tabii ki burası yazın ayrı bir güzel oluyor. Hemen buradan e, ebeveyn banyomuzu göstermek istiyorum. Gene çift lavabomuz var. Burada bir adet jacuzzi'miz var ve şuradan e, kapatırsam burada duş bölümünü de görebiliriz. Geniş bir banyomuz mevcut. Evet, buradan hemen e, burası da bu arada gerçekten bir oda büyüklüğünde. Bayağı büyük. Evet, buradan hemen bahçe bölümüne çıkmak istiyorum. Ön taraftan tabii ki her yerden bahçe bölümüne çıkabiliyoruz ve bütün ön cephe camlarla kaplı olduğu için eviniz doğal ışığa doyuyor ve bahçe bölümündeyiz. Kocaman bir bahçemiz var ve ateş çukurumuz var. Evet, ee, burada çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Şu anda ocağın bugün altısı. E, altı Ocak'ta da çok güzel bir hava var burada. Dışarıda bile oturabilirsiniz kesinlikle. Evet, burada arkadaşlarınızla, ailenizle çok keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Sohbetler edebilirsiniz. Evet, ben gene ters bölüme oturdum diye düşünüyorum ama Doruk, yani ben buradan manzarayı izliyorum ve süper mahrem bir alan var. Hiç kimse sizi görmüyor bu bölümde. Ee, isterseniz biz Doruk seninle yer değişelim. Sen istersen buradan bir bahçeyi göster izleyicilerimize. Evet. Ee, tabii ki evimiz de çok güzel. Şimdi de eve bakıyoruz ve buradan sonsuzluk havuzuna bakabiliyoruz. Birazdan sonsuzluk havuzuna geçelim. Bakalım Doruk orayı bize gösterebilecek mi? Evet. Hemen kalkalım. Çok geniş bir bahçeniz var. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ee, bu imkanlara sahip olmak gerçekten çok güzel. Ve elli metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz var. Ee, buradan sonsuzluk olarak sadece yeşilliği ve gökyüzünü görüyorsunuz. Evet, manzarası da çok güzel. Size ait özel bir yaşam. Böyle bir noktadayız. Lokasyonumuzu söylemiştik. Bodrum Yalıkavak'tayız ve buradan marinaya sadece üç yüz metre uzaklıktasınız. Bu kuş uçuşu mesafe.
Bodrum Yalıkavak'tayız. Çok özel bir yaşam için ideal burası. Çok keyifli bir alan, çok büyük bir bahçesi var ve güzel bir peyzaj yapılmış ki şu anda kışın ortasındayız. Yani buranın e, mevsimsel olarak en kötü zamanı ve en bakımsız zamanı. Yazın, baharda burası cıvıl cıvıl. Çimlere baktığınızda buradaki çiçekler açtığında harika bir görüntü oluyor. Bu evi almak istiyorsanız hemen telefon numaramdan bana ulaşıyorsunuz. Telefon numaramı buraya bırakıyorum. Ayrıca ev avcısı nokta com'dan bütün portföylerimizi ve fiyat bilgilerini, hatta portföyler hakkındaki bilgilere de ev avcısı nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.